Binlerce yıllık bir bilgelik, Alevi yolu. Peki bu kadim yol bugünün dünyasında, bu modern çağda nasıl ayakta kalacak? İşte elimizdeki metin bir manifesto. Sadece bir hayatta kalma rehberi sunmuyor, daha fazlasını yapıyor. Bir uyanış çağrısı bu. Gelin şimdi Aleviliğin geleceğine dair bu oldukça cesur vizyonun derinliklerine hep birlikte bir bakalım. İşte manifestonun tam kalbinde yatan cümle bu. Yol ancak üzerinde yürüyenlerin bilinci kadar canlı kalır. Bakın, bu basit bir söz gibi görünebilir ama aslında çok daha fazlası. Demek istiyor ki Aleviliğin geleceği ritüelleri körü körüne tekrar etmekle değil, o ritüellerin arkasındaki derin felsefeyi, yani yolun ruhunu gerçekten anlamakla mümkün. Bilinç yoksa gelenek de boş bir kabuktan ibaret kalır.
Peki bu uyanış çağrısını nasıl anlayacağız? İşte manifestonun 5 temel direği üzerinden gideceğiz. Önce varoluşsal bir soruyla başlayacağız. Sonra dil ve tarihe, yani özü korumaya bakacağız. Ardından mekan ve toplum, yani cemevi ruhunu inceleyeceğiz. Dördüncü durağımız can felsefesi ve yeni bir toplum olacak ve son olarak da hakikatçi duruşla tamamlayacağız. Her biri bu büyük yapının çok önemli bir parçası.
Evet, her şey bir soruyla başlıyor ve manifesto hiç çekinmeden, hatta oldukça rahatsız edici bir soruyla açılıyor. Alevilik yok olma tehlikesiyle mi karşı karşıya? Gelin önce bu varoluşsal krize ve onun teşhisine bir bakalım.
İşte o can alıcı soru tam olarak bu. Alevilik nereye gidiyor, neye dönüşecek? Sadece müzelere hapsolmuş bir folklorik ögeye mi? Ya da devletin kontrolünde böyle uysallaştırılmış bir kültür merkezine mi? Veya en kötüsü özünden tamamen koparılmış bir mezhebe mi? Manifesto diyor ki hem dışarıdan gelen baskılar hem de içerideki kafa karışıklığı bu yolu tam da böyle bir yol ayrımına getirmiş durumda.
Peki, tüm bu tehditlere karşı manifestonun ortaya koyduğu vizyon ne? İşte o vizyonun adı Rızalık Şehri. Ama durun, bu bildiğimiz gibi ölümden sonra vaat edilen bir cennet falan değil. Tam tersi, bu dünyada, yani tam şu anda karşılıklı rızalık, adalet ve doğayla uyum üzerine kurulu bir toplum hayali. İşte bu fikir Alevi felsefesinin nihai hedefi ve aynı zamanda manifestonun da temel taşı. Güzel, peki bu rızalık şehri nasıl kurulacak, nasıl inşa edilecek? Manifestoya göre ilk adım dilde ve tarihte atılmalı, yani Aleviliğin kendi hikayesini artık başkalarının kelimeleriyle değil, kendi öz diliyle, kendi kökleriyle anlatması gerekiyor.
Manifesto işe en temelden, yani Tanrı anlayışından başlıyor. Bakın, bir tarafta her şeyin özünde olan, insanın ve doğanın ta kendisinde bulunan en el hak, yani ben hakkım diyen bir anlayış var. Diğer tarafta ise gökyüzünde oturan, sürekli yargılayan, cezalandıran, insana dışarıdan bakan bir yaratıcı fikri. Metne göre bu iki anlayışın birbiriyle uzlaşması mümkün değil.
Aynı keskin ayrım Aleviliğin en önemli sembollerinden biri, belki de birincisi olan Ali için de yapılıyor. Şimdi bir yanda Alevi'nin Ali'si var. Kimdir o? Elinde sazıyla mazlumun yanında duran adaletin bir simgesi, bir metaforu. Diğer yanda ise tarihteki Halife Ali var. Kılıcıyla fetihler yapan bir devlet adamı, bir hükümdar. İşte manifesto bu iki Ali'yi birbirinden net bir şekilde ayırmanın yolun özünü korumak için hayati olduğunu vurguluyor.
Ve bu nokta bizi manifestonun belki de en cesur argümanlarından birine getiriyor. Diyor ki, Alevilik köklerini Arap çöllerinde falan aramamalı. Ait olduğu topraklarda, yani Anadolu ve Mezopotamya'da aramalı. Bu dışarıdan ithal edilmiş bir inanç değil, tam da bu coğrafyanın kendi içinden doğan bir bilgelik. Tıpkı köklerini reddeden bir ağacın kuruyup gitmesi gibi, kendi toprağını reddeden bir Alevilik de yok olmaya mahkumdur diyor.
Peki bu köklere dönüş fikri nerede somutlaşacak, nerede ete kemiğe bürünecek? Tabii ki topluluğun kalbinin attığı yerde, cemevinde. Şimdi gelin manifestonun hayalindeki cemevinin nasıl bir yer olduğuna bakalım. Manifestoya göre cemevi öyle sadece ilahilerin okunduğu, ritüellerin yapıldığı bir ibadethane değil. Hayır. Asıl işlevi çok daha dünyevi, çok daha toplumsal. Nedir o? Bir halk mahkemesi ve aynı zamanda bir yaşam okulu. Yani oradaki ritüeller birer gösteri olmak için değil, toplumsal sorunları çözmek, adaleti sağlamak, topluluğu eğitmek için var olan birer araç.
Gerçek bir cemin yolu da işte bu adımlardan geçiyor. Birincisi barışma. Küskünler barışmadan cem asla başlamaz. İkincisi rızalık. Topluluk onay vermeden, o rızalığı göstermeden yola girilmez. Üçüncüsü sorgu. Çünkü adalet sağlanmadan ibadet olmaz. Ve son olarak hizmet, ama bu hizmet sadece insana değil, tüm doğaya yapılan bir hizmet. Yani gördüğünüz gibi toplumsal uyum, ruhani yolculuğun bir sonucu değil, ta kendisi, ön koşulu.
Ve Hünkar Bektaş Veli'nin o meşhur sözü, manifestonun bu çağrısının üzerine adeta bir mühür vuruyor. Bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Bu ne demek? Cemevleri sadece dogmaların tekrarlandığı yerler olamaz. Aklın ve bilimin ışığıyla aydınlanan merkezler olmalı demek.
Tabii akıl ve adaleti merkeze alan böyle bir yaklaşım sadece cemevinin duvarları arasında kalabilir mi? Kalamaz. Toplumun en temel yapı taşlarına kadar sızıyor, cinsiyet rollerinden tutun da ekonomik ilişkilere kadar her alana yayılıyor.
İşte bu toplumsal vizyonun tam merkezinde de Aleviliğin belki de en devrimci ilkesi yatıyor. Alevilikte cinsiyet yoktur, sadece can vardır. Can, yani ruh, yaşam. Biyolojik cinsiyetlerin çok ötesinde bir varoluş bu.
O yüzden Alevilikte birine dönüp de kadın mısın, erkek misin diye sorulmaz. Çünkü sen sadece cansın. Hepsi bu kadar. Peki bu can felsefesi sadece lafta mı kalıyor yoksa hayata geçiyor mu? İşte bunun en net göstergesi bir nevi turnusol kağıdı, kadının toplumdaki konumu. Manifesto bize şunu hatırlatıyor. Bu yolu binlerce yıllık baskıya rağmen bugüne taşıyanlar kimlerdi? Dili, kültürü nesilden nesile aktaran analardı. O yüzden diyor ki, eğer kadınlar susturulursa, kadınlar geri plana itilirse aslında yolun kendisi karanlığa gömülür. Peki ya modern dünyanın o büyük sorunları? Bireycilik, yalnızlık, ekonomik güvencesizlik. Aleviliğin bunlara bir cevabı var mı? Manifesto diyor ki evet var, müsahiplik. Yani yol kardeşliği geleneği. Bu ne demek biliyor musunuz? İki ailenin hayat boyu birbirine hem maddi hem de manevi olarak kefil olması demek. Yani modern kapitalist sisteme karşı kurulmuş, kökleri çok derinde olan radikal bir dayanışma ağı.
İşte bu dayanışma ahlakı Aleviliği sadece bir inanç sistemi olmaktan çıkarıyor. Onu doğayı ve insanı sömüren bu sisteme karşı yaşayan, nefes alan bir sosyoekonomik alternatife dönüştürüyor. Hani o meşhur deyiş vardır ya, yarın yanağından gayrı her şeyde ortaklık. İşte bu felsefenin günümüzdeki yankısı tam olarak bu.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Manifesto bütün bu analizlerin sonunda bugün Alevi olmanın ne anlama geldiğine dair nihai bir duruş öneriyor. Buna da hakikatçi duruş diyor.
Bu duruşun da ilk adımı şu: Aleviliği bir müze objesi, bir vitrin süsü ya da folklorik bir eşya olmaktan çıkarmak. Manifestoya göre Alevilik bunların hiçbiri değil. O, hem bireyi hem de toplumu kökünden dönüştürme gücüne sahip, yaşayan, dinamik ve devrimci bir yaşam felsefesidir. Peki bu hakikatçi duruşa ne rehberlik edecek? Dört temel ilke var. Birincisi, korkunun yerine sevgiyi koymak. İkincisi, körü körüne biat etmenin yerine sorgulamayı koymak. Üçüncüsü, ritüelin şekline değil, özündeki felsefeye odaklanmak. Ve dördüncüsü, dogmanın yerine aklı ve bilimi koymak. Bakın bu yola bakışta adeta temel bir zihniyet devrimi demek.
Ve bu yolculuğu manifestonun hem çok sarsıcı hem de bir o kadar aydınlatıcı son sözüyle bitirelim. Bizim Kabe'miz insandır, kitabımız bilimdir, kıblemiz vicdandır. Sadece bu üç cümle. Aleviliğin merkezine insanı, yöntemine bilimi ve ahlaki pusulasına da vicdanı koyarak bu binlerce yıllık kadim yol için yepyeni umut dolu bir ufuk çiziyor.